Evet, gerilim ve gerinim arasındaki ilişkiye baktıktan sonra bu videoda gerilim gerinim eğrisini elde ettiğimiz çekme testi üzerinde durmak istiyorum birazcık. Buraya bir fotoğraf koydum. Çekme testi sırasında çekilmiş. Bir tek çekme testi cihazı gösteriliyor. Burada tabii biz sadece çeneleri görüyoruz. Ve iki tane çene arasında yer alan dik duran bir numune var dikkat ederseniz. Çekme testinde kullandığımız numuneler her zaman bu şekilde oluyor. Bir kalın kısmı var, bir de orta kısmında inceltilen bir kısım var. Bu kalın kısımlar çenelere sabitlemek için numuneyi kullanılıyor. İnceltilen kısmın kesit alanı daha dar olduğu için bu bölgedeki gerilimler daha büyük oluyor. Dolayısıyla şekil değişimi sadece bu dar alanda, inceltilmiş alanda gerçekleşiyor. O yüzden de burada gösterilen ekstensometrelere dikkat ederseniz buradaki bu çubuklar numuneyi şöyle iki taraftan yakalıyorlar ve numune yukarı doğru uzatılırken bununla bu ekstensometreler de hareket ediyorlar ve numunede oluşan uzama miktarını ölçüyorlar. Şekil değişimi bu daraltılmış, inceltilmiş kısma hapsolduğu için ekstensometreleri de, ekstensometrenin bu çenelerini de inceltilen kısma hizalıyoruz. Şimdi burada tam olarak görünmüyor bu fotoğrafta fakat yukarı tarafta bir bar var, yatay vaziyette duran. Buradaki çekme çubuğunun, daha doğrusu cihazın iki tarafı arasında sabitlenmiş ve yukarı aşağıya doğru oynayabilen travers adını verdiğimiz bir bar var. Ve buradaki üst çene yukarı aşağıya hareket edebilen bu traverse bağlanmış durumda. Alt çene ise gördüğünüz gibi sabit, herhangi bir şekilde konumu değişmiyor. Önceki videolarda çekme testinden bahsederken ya da tek eksenli şekil değişiminden bahsederken hep tek ucundan tavana asılmış bir numune dikkate alıyorduk hatırlarsanız. Ve bu numuneyi aşağıya doğru deforme ediyorduk. Aşağıya doğru esnetiyorduk. Buradaki çekme testinde ise tam tersi bir durum söz konusu. Numunenin alt tarafı sabitlenmiş hareketsiz bir çeneye, üst taraftaki çene ise dikkat ederseniz yukarıya doğru hareket ediyor. Yani yine tek eksende bir yükleme söz konusu. Ekstensometreler tabi sadece bu tip olmak durumunda değil. Birçok farklı ekstensometre tipi var çekme testinde kullandığımız. Bu büyük tiplerin En büyük özelliği çok uzun deformasyonları kayıt edebilmesi. Yani arka tarafta bir bu aralığı görüyorsunuz. Tam buradan tabii bir ölçek yok fakat birkaç santimlik bir aralık var gibi görünüyor iki ekstensometre arasında. Bu üst tarafta duran ekstensometre numuneye yukarı doğru uzadığı süre boyunca yukarı doğru gidebiliyor. Dolayısıyla çok büyük deformasyonları kaydedebilme kapasitesine sahip bu tür ekstensometreler. Numunenin üzerine astığımız bazı ekstensometre tipleri de var. Fakat bunlar genellikle daha dar bir aralıkta bize değer verebiliyorlar. Fakat onların avantajı bu ölçtükleri dar aralıkta çok daha hassas veri sağlayabiliyor olmaları. Bu tür büyük ekstensometreler çok küçük şekil değişimlerinde çok hassas veri vermeyebiliyorlar. O yüzden birçok çekme testinde iki ekstensometre birden kullanılır. Mesela eğer çok küçük şekil değişimleri için bir numune üzerine asılan ekstensometre kullanılır. Onun limitine ulaştıktan sonra o ekstensometre çıkartılıp bu büyük ekstensometre ile devam edilir. Eğer numune daha da fazla uzayacaksa, örneğin süperplastik şekil değişimine girebilen malzemeler, ileride bahsedeceğiz bunun ayrıntılarından. Bu tip ekstensometrelerle teste tabi tutuluyor. Şimdi isterseniz bir örnek verelim. Bu test sonrasında elde ettiğimiz verilerden yola çıkarak önceki konuda bahsettiğimiz gerilim değerlerini ve gerinim değerlerini nasıl hesaplıyoruz? Bir örnek üzerinde inceleyelim. Şimdi buradaki ekstensometre bize uzama miktarlarını veriyor. Yani bu numune üzerinde iki noktaya bunu sabitliyoruz. Şu şekilde. Ve bu test sırasında bu numuneyi şöyle yukarıya doğru hareket ettirme, çekmeye başladığımız zaman bu noktalardan her ikisi de yukarı doğru hareket ediyor. Hatırlarsanız bundan daha önce bahsetmiştim. Tavana astığımız bir numune vardı. Bu numune üzerinde iki tane noktayı dikkate almıştık. Ve bu numuneyi aşağıya doğru gerdiğimiz zaman bu noktaların her ikisi de aşağıya bir miktar kayıyordu. Fakat altta kalan nokta daha fazla kayıyordu. Yukarıda kalan nokta sabit kısma yakın olduğu için daha az kayıyordu. Benzer bir düşünce burada da geçerli. Bu alt taraftaki ekstensometre de yukarı doğru hareket ediyor. Çünkü numuneyi yukarıya doğru uzatıyoruz. Bu üstte kalan ekstensometre de yukarı doğru hareket ediyor. Fakat üstte kalan ekstensometre daha fazla kaydığı için, yukarı doğru daha hızlı hareket ettiği için test boyunca bu iki noktanın arası açılıyor.
Ölçümü sürekli bu iki nokta arasında yaptığımız için ekstensometreyi yerleştirdiğimiz ve uzama miktarını ölçtüğümüz bu iki nokta arasına ölçüm boyu diyoruz. Ölçüm boyu. Eğer İngilizce kaynaklardan takip ediyorsanız gauge length olarak geçer. Bu mesafe ekstensometre dişleri arasında kalan. Numunede oluşan uzama miktarını bu şekilde ekstensometreden takip ediyoruz. Numune üzerine uygulanan kuvvet miktarını ise burada yukarıda gösterilen yük hücresiyle okuyoruz. Bunu daha önce bundan bahsetmiştim hatırlarsanız. Çekme testi sırasında bu cihazın yapmaya çalıştığı şey numuneyi sabit bir hızla yukarı doğru hareket ettirmek. Bunun için ne kadar yük uygulanması gerektiği cihazın çok umrunda değil. Sadece sabit bir hızla buradaki yukarıdaki traversi yukarı doğru hareket ettirmek istiyor. Bunun gerçekleşmesi için bu numune üzerine ne kadar yük etki ettiğini biz bu araya yerleştirdiğimiz yük hücresinden okuyoruz. Yani iki tane veri kaynağımız var. Bir tanesi uzama miktarını gösteren ekstensometre, ikincisi de bize uygulanan yük miktarını veren yük hücresi. Test bittiği zaman bu hem ekstensometre hem de yük hücresinden gelen verileri bilgisayara aktarabiliyoruz ve sonuç olarak bir tane Excel tablosu elde ediyoruz. Bu Excel tablosu birçok farklı şekilde konfigüre edilebilir elbette, fakat en basit şekliyle şu şekilde bir tablo elde ediyoruz. Birinci sütun bize zamanı veriyor. Geçen zamanı. Buradaki her bir nokta bir zaman dilimini gösteriyor. Bunu dediğim gibi istediğimiz şekilde konfigüre edebiliriz. Saniyede tek bir veri alacak şekilde yapabiliriz. Saniyede 100 veri alacak şekilde yapabiliriz. İkinci satır sütunda numunede oluşan uzama miktarı yer alıyor. Örneğin bu iki nokta arasını 3 santim olarak belirlediysek ya da 5 santim diyelim ki 50 milimetre olsun bu ikisinin arası. Bunları 50 milimetre olarak belirledikten sonra bilgisayarda bu iki ekstensometre arasındaki mesafeyi sıfırlarsak ondan sonra meydana gelen her uzama değeri burada sıfırdan başlayarak kendini gösterecek. Yani bu 51 milimetreye çıktığı zaman iki nokta arasındaki mesafe 50'deyken sıfırladığımız için biz burayı 1 milimetre olarak göreceğiz. Yani delta L değerini okumuş olacağız. Her bir zaman dilimine karşılık gelen delta L değerlerini de toplayacağız. Ve son olarak yük hücresinden Bu zaman dilimlerine denk gelen kuvvet değerlerini okuyacağız. Tam o zaman diliminde ki kuvvet değeri neymiş? Bu şekilde uzama değerleriyle kuvvet değerlerini birbirleriyle eşleştirebileceğiz. Ondan sonra buradaki verilerden yola çıkarak bu şekilde kuvvet ve uzama grafiğini çizeceğiz. Ki mühendislik eğrisiyle aynı şekle sahip olacak. İlk başta bir elastik kısım, ondan sonra şöyle bir maksimuma ulaşıp ondan sonra kırılacak numune belli bir değerde. Buradaki kuvvet değerini numunenin kesit alanına böldüğümüz zaman bildiğiniz gibi gerilim değerini elde ediyoruz. Eğer ilk baştaki kesit alanına bölersek bize mühendislik gerilimini veriyordu. Diyelim ki buradaki kuvveti numunenin ilk kesit alanına böldük. Buradaki uzama miktarını da bu ilk ölçüm boyuna böldük. Yani ilk başta 50 idi. Ondan sonra elde ettiğimiz her değeri 50'ye böldüğümüz zaman elde ettiğimiz değer, yani delta L bölü L, o da bize mühendislik gerinimini veriyor bildiğiniz gibi. Bu şekilde bu elde ettiğimiz eğriden mühendislik gerilim gerinim eğrisini elde edebiliyoruz. Şimdi bu numuneye dair ve bu teste dair bazı veriler olduğunu varsayalım elimizde. Ve bu verilerden yola çıkarak kritik gerilim ve gerinim değerlerini hesaplamaya çalışalım. Örneğin diyelim ki bu numunenin ölçüm boyu 50 mm olsun. Oraya yazmıştık zaten, numune üzerinde göstermiştik. Ölçüm boyu 50 milimetreymiş. Numunenin çapı, burada plaka geometrisine sahip bir numune olduğunu varsaymıştık. Buradaki numunenin silindir olduğunu düşünelim. Silindir geometriye sahip bir numuneden orta tarafın inceltildiğini düşünelim. Tabi burada çap verdiğimiz zaman bu inceltilen kısmın çapından bahsediyoruz. 10 mm olsun. Test bittikten sonra numune koptuğu zaman tekrar bir çap ölçtüğümüzü düşünelim. Bu ortada kalan kısım bir yandan uzarken bir yandan incelecek bildiğiniz gibi. O yüzden numune koptuğu zaman çapında bir daralma olmasını bekliyoruz. Onun da 8 milimetreye düştüğünü varsayalım.
Diyelim ki bu kuvvet uzama eğrisi üzerinde bu en yüksek nokta, yani en yüksek çekme dayancı, hatırlarsanız UTS ile gösteriyorduk. İngilizce'deki Ultimate Tensile Strength'ten gelen bir kelime demiştik. Bir kısaltma demiştik pardon. 40 kilonewton olsun. Ve son olarak, yani burası 40 Newton'a denk geliyor bu tepe noktası. Numunenin koptuğu bu değer ise kopma dayancı diyelim onun adına da. 30 kilonewton olsun. Şimdi bu değerlerden yola çıkarak bazı kritik hesaplar yapacağız. Tabi burada bir hata yaptım ben aslında. Buraya UTS diyemeyiz. UTS diyemeyiz. Çünkü burada bizim verdiğimiz bir kuvvet. Buradaki UTS ise en yüksek çekme dayancı ise bir gerilim değeri. Dolayısıyla burada bir hata yaptım. Buna UTS değil, maksimum kuvvet diyeyim. Maksimum kuvvet eğri üzerindeki 40 kilonewtonmuş. Şimdi buradan yola çıkarak örneğin madem ki burada bir hata yaptık, en yüksek çekme dayancı ile başlayalım. Bunun değeri nedir? Önceki videoda demiştim ki en yüksek çekme dayancı bir mühendislik gerilimidir. Dolayısıyla gerçek gerilim değerleri üzerinden hesaplanırsa hata yapmış oluruz. O yüzden bunu bir mühendislik gerilimi olarak dikkate alacağız. Ve büyük S harfiyle göstereceğiz o yüzden. En yüksek kuvvet değeri bölü mühendislik gerilimi olduğu için ilk baştaki kesit alanını dikkate alacağız. En yüksek kuvvet değeri 40 kilonewton, onu 40.000 Newton diyelim. Bölü kesit alanı da pi r kare ile veriliyor bildiğiniz gibi. Pi çarpı çapı 10 milimetreydi. İlk baştaki kesit alanına bakıyoruz. Onun da yarısı 5, yarı çap. 5'in karesi. Bu hesabı yaptığımız zaman burada beraber yapalım. 40.000 bölü pi yerine 3.14 kullanalım. 3.14 çarpı 5'in karesi 25. O da eşittir 509.5 510 megapascal olarak hesapladık bunu. Tabi birimler üzerinde de durmam lazım. Hatırlarsanız Pascal Newton bölü metrekare olarak veriliyordu. Eğer metrekare yerine milimetre kullanırsak megapascal elde etmiş oluyoruz. Yani 1 megapascal 1 10 üzeri 6 Pascal'a eşit olmuş oluyor. O yüzden burada Newton bölü uzunluk birimi olarak milimetre kullandığımız için direkt megapascal birimini elde ediyoruz. En yüksek çekme dayancı 510 megapascal'mış bu tepe noktasında. Ondan sonra kuvvetli bir düşüş gözlemliyoruz. Fakat biz biliyoruz ki eğer gerçek değerleri kullanmış olsaydık, gerçek gerilim ve gerçek gerinim değerlerini kullanmış olsaydık buradaki eğrinin şekli değişmiş olacaktı. Bu şekilde değil, şöyle biraz burada ayrılacak. Ondan sonra şöyle bir noktada kopacaktı. Örneğin buradaki kopma dayancına bakalım bir gerçek gerinim olarak. Burayı hesapladık. 510 megapascal'mış. Buradaki değerin daha da yüksek olması lazım. Yeşil ile devam edelim. Diyelim ki kopma noktasında gerçek gerilim değeri nedir? O da kuvvet bölü anlık alan ile veriliyordu. Gerçek gerilim değerine baktığımız için. Kopma dayancı 30 kilonewton olarak verilmişti. 30.000 bölü pi çarpı r kare. Kopma çapı 8 mm olduğuna göre onun yarısı 4. Yarı çapa bakıyoruz çünkü. Karesi 16 yapacak. 30.000 bölü pi çarpı 16. 30.000 bölü 3.14 diyelim çarpı 16. O da eşittir 597 megapascal olarak hesapladık. Yani gerçekten de gerçek gerilim değerine baktığımız zaman burada gördüğümüz gibi buradaki maksimum gerilim, mühendislik gerilimi değerinden en yüksek çekme dayancından daha yüksek bir değer okuyoruz. Şimdi numune kırıldığı zaman Burada tam belli olmuyor belki fakat gerçek gerinim ve mühendislik gerinimi arasında da bir fark var. Yeşil renkle gösterdiğimiz değerler gerçek değerler, beyaz renkle gösterdiğimiz değerler mühendislik değerleri. Şimdi bir de bunun kıyaslamasını yapalım isterseniz. İlk olarak gerçek kırılma anındaki gerçek gerinim değerine bakalım. Gerçek gerinimi ln son uzunluk bölü ilk uzunluk formülüyle hesaplıyorduk hatırlarsanız. Şimdi burada şöyle kısa bir şey yapacağız. Bizim uzunluk değerlerini bilmiyoruz. Fakat alan değerlerini biliyoruz. Numunenin ilk alanını ve kırıldığı zamanki alanını çap değerlerinden hesaplayabiliyoruz. Numunenin hacmi bildiğiniz gibi değişmiyor. Yani ilk durumdaki hacim ile son durumdaki hacim birbirinin aynısı. Silindirin hacmini kesit alanı çarpı yükseklik olarak hesaplıyoruz. Yani A0 çarpı L0. Son durumdaki hacmini de A final çarpı L final şeklinde hesaplayacağız ve bu iki değer birbirine eşit olacak. Buradaki eşitlikleri yeniden düzenlediğimiz zaman A F'yi sol tarafa aldığımız zaman A0 bölü A final eşittir L final bölü L0 eşitliğini elde ediyoruz. Yani buradaki gerçek gerinim değerini uzunluklar cinsinden değil alan cinsinden de ifade etme şansımız var. Nasıl olacak? Ln buradaki LF bölü L0 yerine A0 bölü A final yazacağız sadece. O da eşittir ln pi çarpı R kare 0 A0, yani ilk baştaki çap 10 mm olduğuna göre yarıçap 5, pi çarpı 25 olacak pi r kare değeri. Alt tarafta ise pi çarpı 8'in yarısı 4, onun da karesi 16, pi çarpı 16 kalacak son alan olarak. Burada pi'leri sadeleştirebiliriz. Ln 25 bölü 16 değerini hesaplarsak kırılma anındaki gerçek gerinim, kopma anındaki gerçek gerinim değerini hesaplamış olacağız. Onu da beraber yapalım. Ln, şurayı tabii temizlemem gerekecek. Ln 25 bölü 16 dedik. O da eşittir 0.45 diyelim. Kopma anındaki gerinim 0.45'miş. Tabii bu bir gerçek gerinim değeri. Son olarak, yani şurada göstermek gerekirse burası 0.45'miş.
Tekrar beyaz renk alayım ve son olarak bir de buradaki değeri okuyalım. Grafiğe bakılırsa biraz daha yüksek bir değer olmasını bekliyoruz kopma anındaki mühendislik geriniminin. Bunlar arasındaki ilişkiyi daha önce vermiştik hatırlarsanız. Gerçek gerinim ln 1 artı mühendislik gerinimine eşitti. Bu eşitliği yeniden düzenlersek E üzeri gerçek gerinim eşittir 1 artı E olacak. Buradaki E'yi yalnız bırakmak istersek, yani mühendislik gerinimini, E üzeri gerçek gerinim eksi 1 değerini elde ediyoruz. O da E üzeri 0.45 olarak bulmuştuk gerçek gerinimi. Eksi 1 yapacak. O da eşittir. Bu değerin E üzeri olarak yazdım. Sonra bir de eksi 1 dedikten sonra 0.562 diye gidiyor. 0.56 diye alabiliriz. 0.56 gibi bir mühendislik gerinimi değeri okumuş olduk. Yani gerçekten numune kırıldığı zaman mühendislik gerinimi değeri gerçek gerinim değerinden daha yukarıdaymış.